Yenilenebilir ve sürdürülebilir enerji kaynakları günümüzün en önemli konu başlıklarından. Tabii ki burada iki farklı kaynak hemen akla geliyor. Bunlardan bir tanesi rüzgar, diğeri ise güneş. Tabii bu tip enerji kaynaklarından faydalanmak için hem yeriniz olması gerekiyor hem de bu yerde sabit kalmanız gerekiyor. Türkiye'deki teknoloji şirketleri de bunu biraz daha taşınabilir hale getiriyor. Kim getiriyor? TUMURLY getiriyor. Tumurly'nin kurucusu Furkan yanımızda. Merhaba Furkan.
Merhaba, nasılsınız?
Gayet iyiyiz, çok teşekkürler. Furkan, ben şöyle başlamak istiyorum. Acaba siz nasıl fark yaratıyorsunuz? Yani nasıl taşınıyor bu enerji kaynakları?
Bildiğiniz gibi küresel emisyonu düşürmenin bu denli önem kazandığı günümüzde bizler bireysel kullanım alanlarına yönelik akıllı taşınabilir güneş sistemleri ve rüzgar türbinleri üretiyoruz. Aslında biz yenilenebilir enerji kullanımını demokratikleştiriyoruz. Herkes için, herkesin kullanımına sunup herkes için kullanılabilir hale getiriyoruz.
Furkan, tabii ki burada taşınabilir kavramı da gerçekten çok önemli. Çünkü mesela rüzgar türbinlerini bir yere kurduğunuz zaman bunu taşımanız zor veya işte güneş enerjisi panellerini bir yere koyduğunuz zaman onları başka bir yere götürmeniz zor. Dolayısıyla siz de bunu taşınabilir hale getiriyorsunuz. Peki nasıl oluyor?
Bizler yaptığımız Ar-Ge çalışmaları sonucunda bireysel kullanım alanlarına yönelik özellikle taşınabilir, yani anahtar teslim tak çalıştır sistemlerin büyük bir ihtiyaç olduğunu gördük. Bizler de son kullanıcılar için hiçbir kurulum maliyetine girmeden tamamıyla kendi kurulumunu içerisinde barındıran ve birkaç saat içerisinde evine, evlere ya da kullanım alanlarına elektrik enerjisi sağlayabilen sistemler tasarladık. Yani her şey içerisinde kolay kurulabilir, hızlı devreye alınabilir sistemler.
Yani Furkan, demonte bir mobilya almış gibi bunları kurup bu enerji kaynaklarından faydalanmak mümkün anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle bahsettiğiniz gibi demonte bir ürünün biraz daha elektromekanik hali, biraz daha elektrik sistemlerinin içerisine girmiş hali ve çok hızlı bir şekilde kurulu, birkaç saat içerisinde devreye alınabilir sistemler. Bildiğiniz gibi rüzgar türbinleri, şu an toplumda rüzgar türbini dendiğinde aklımızda büyük rüzgar türbinleri geliyor dağların başında. Bizler bunları daha mikro ölçüye indirip herkesin kullanabileceği ürünler haline getirdik. Güneş sistemleri de keza aynı şekilde. Güneş sistemlerinden bahsetmek gerekirse, güneş sistemi kurulumu için çatı mukavemetinin çok uygun olması lazım. Çatı cephesinin çok uygun olması lazım güneş alımı açısından. Ancak bizim ürünlerimiz güneş takibi yapan, 7/24 güneş takibi yapan, sabah gün doğumunda açılan, akşam gün batımına kadar güneş takibi yapan sistemler. Tabii içerisinde yapay zeka ve uzaktan izleme sistemleri, güneş takibi algoritmaları mevcut. Tamamıyla mobil uygulamanızdan dahi ürettiği elektriği izleyebileceğiniz ve akıllı evlerle entegre olabilen sistemler. Bizim rüzgar türbinlerimiz de aynı mantıkla çalışan, rüzgardan elektrik üreten sistemler. Yine akıllı ev sistemlerine entegre olabilen sistemler tasarlıyoruz.
Bu sayede tabii ki verim de artıyor. Çünkü akıllı bir takipten bahsediyorsun.
Tabii ki. Akıllı takip sadece verimli ürün üretmeniz yetmiyor. Aynı zamanda bunu en verimli şekilde kullandırmanız da gerekiyor. Çünkü kullanıcı kullanım karakteristiğine, üretim karakteristiğini örtüştürmeniz gerekiyor.
Evet.
Bizler de yazılımlarla hem ürettiğimiz ürünlerin donanım verimlilikleriyle hem yazılımlarla bunları en maliyet etkin, en verimli hale getiriyoruz.
Peki Furkan, burada izleyicilerimizin aklına gelen bir soru vardır muhakkak. O soru da şu. Acaba ben bir mesela rüzgar türbini alsam sizden veya sadece bir güneş enerjisi paneli alsam bu yetiyor mu bir eve?
Tabii genellikle bir rüzgar türbinimiz gücüne bağlı olarak bir müstakil konuta yetiyor. Yani bir 4 çocuklu ya da 4 kişilik bir aile için yeterli oluyor. Ya %100 ya da %90 şeklinde elektrik tüketimimizi karşılayabiliyor. Bu da zaten ürünlerimizin ömrü 25 ve üzeri olduğu için kendini 4 yılda 5 yılda amorti eden sistemler tasarlıyoruz ve ondan sonra tamamıyla herhangi bir elektrik fiyatlarının artışından etkilenmeden temiz enerji olarak elektriğinizi kullanabiliyorsunuz. Bir ürünümüz bir müstakil ev için yeterli oluyor.
Peki ilgi nasıl Furkan?
Şu an hem ülkemizde hem yurt dışında bildiğiniz gibi biz 42 ülkeye ihracat yapıyoruz. TUMURLY olarak tamamıyla %100 yerli bir firma olarak. Şu an Almanya ve Ürdün şirketlerimizi kurduk ve oralardan da yine lokal olarak bayilikler üzerinden son kullanıcıya ulaşıyoruz. Özellikle Orta Doğu, Afrika, Güney Amerika ve Avrupa ülkelerinden çok yüksek bir talep görüyoruz. Bizler de bu talebe cevap vermek için şimdilerde de Birleşik Krallık'ta bir yapılanma gerçekleştiriyoruz ve hedefimiz Kanada ve Amerika pazarlarına da ulaşmak. Dünyada özellikle yenilenebilir enerji pazarında bireysel kullanım alanlarına yönelik yeni nesil teknolojik inovatif ürünlere talep çok yüksek. Biz de bu pazarda hizmet veriyoruz.
Furkan, bize artık tebrik etmek düşüyor gerçekten. Yurt dışında açılmışsınız, ihracat da yapıyorsunuz. Tebrik ederim, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.